Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız. <laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs> Tabii oğlum, tabii oğlum. Ya he he. Eziciye bu vatanım ezici. O ne lan? Bu, bu oyun en fazla dört kat. Lan ne oyunu yaratayım? Hızlı oyun lan tabii. Levelden başlayalım. Evet. <laughs> Bu seri daha yeni başladı. What the fuck? <laughs> Benim ortamda kızları. Ne oluyor? Başlan. Hassasiyete bak. Hassasiyet ayarım yok. Evet, evet, devam et dakika. Benim ortamda kızları tiki. Yüzüm dayanmışlar tiki. Ben burada ne bulayım ya? Oğlum bu bizim bildiğimiz bir... Lan koş bir koş lan bir. Bir koş. Ha. Ne oluyor lan? Şşş. Nefese bak tövbe. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Gel lan. Bir gel. The fuck? The fuck arkadaşlar. Kesin lan sesinizi. Ee, ben sizden mi korkacağım ya, ben Tek giderim. Nerede bu anahtar lan? Bedroom. Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Ne bakıyorsun lan? Yusuf ne bakıyorsun lan? Yusuf ne bakıyorsun lan tipime? Lan burada hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, sanırım bunlar kafayı yemiş. <laughs> Tamam, tamam. Scott Luck. Scott. Oyunda hiç mi Türk yok? Ama ne Thanos. Kes lan sesini sen. Bu benim bak. Lan? Ne oldu bir dakika? Lan? Lan ne oluyor? Yorum abi ya. Koş. Sen ne geliyorsun lan peşimden Yusuf? Korkaklar.
Oh. Oh yes motherfucker. Oy lan siz neredesiniz? Lan. Bura nere lan? Lan ne oluyor ne oluyor? İkinci seviyeye geldik. Şşş, bu sefer hassasiyet hiç yok. Baksana. Oha. Bu ne alaka? Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ama bu sefer hiç hassasiyet yok. Hassasiyet ayarı yapayım. Burayı burayı hassasiyet. Lan oğlum. Arkadaşlar spoiler kimdir? Bir de bu seriyi seviyorum. Oha ne ara gittin lan oraya sen? Bu ikinci bölüme mi geçeceğiz? Ben biliyorum ki abi oyunu. Aynen kanka aynen. Bitiririz. G T K'in. Okay. Burada da G T K yet. Anahtar. Hello. What is your name motherfucker? Pratik K ne alaka? Burada hep biz hep böyle desek. Bu oyundan çıktı lan. Nereye gittiniz? Bak burada ne var? Oo, gelin gelin. Lan, lan bu, ne oluyor? İyi kanka. Lan, burada hiçbir şey yok. Gelin ya. Gel. Tali tali. Tali tali. Tali lan tali. Arkadaşlar ben Hataylı olduğum için Arapça konuşabilirim. Tali lane. Ben Tali lane. Bu ne ya?
Biz son bölüme geçtik. Arkadaşlar oyun bitti mi şimdi, ben anlayamadım. Oyun mu bitti lan? Oyun mu bitti? Arkadaşlar oyun bitmiş. Lama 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 lama. What the? Lama. Lan ne oluyor? Gelin lan bir dakika. Burada ne diyor? Aman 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 fuck. No motherfucker diyor. Yani hepinize de vereyim diyor. <laughs> Aynen. Hoş. Hoş hoş. Tabii çok hızlı gidiyoruz. Aa! Benim ortamda kız akla ölüyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor?
A new Saint Seiya I P mobile game.
Ya reklamını da şeyini de.
New gameplay, bringing you an all-new the strongest, most intense, and most passionate Saint Seiya mobile game in history.
Aa! You motherfucker this the motherfucker.
Here's the official promise. Reserve now to receive two hundred.
Shut the fuck up. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ödüm patladı lan, kalbim güm güm atıyor bakın. Telefon iyi misin? Ya ben ne oluyor? Evet arkadaşlar. Benim ortamda kızlar. B'ye. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Evet, videoyu yarın yayınlayacağım.